Ee, Bostancı tarafında şu an tabii elektrikler kesildi. Ee, yol boyu proje kapsamında e, acılı güzel adam gibi şöyle şalgam suyu, e, su ve ufak tefek gıda ihtiyaçlarımızı e, tüm kolluk kuvvetlerimize ve sağlık ekiplerimize ulaştırmaya, e, tabii götürmeye gayret ediyoruz. Hem de ayrıca tabii dün çünkü ormanları bitirmiştik. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar Hayratlara Yolculuğun desteğiyle e, ve sizlerin desteğiyle teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde Rıdvan abim de sağ olsun, var olsun. Suları o taşıyor. Diğer ürünleri, malzemeleri, ilaçları vesaireleri de bu şekilde ben taşıyorum. Elimizden geldiği kadar her tarafa ulaşmaya gayret ediyoruz. E, ayrıca e, yolda gördüğümüz tüm kedi, köpek vesaire sessiz dostlarımızın tamamına da elimizden geldiği kadar gıda takviyesi vermeye çalışıyoruz. Mama diye tabir edelim. DASKUT'a da teşekkür ediyoruz. Herkese, tüm Türkiye'ye vatana hizmet etmekten şeref duyuyoruz, onur duyuyoruz. Saygılarımız olsun, hayırlı geceler.